Merhaba arkadaşlar. Tetra Yayınları TYT Biyoloji branş denemesinin 41.sini çözüyoruz. Birinci soru, R, T ve M ailelerine ait aşağıda verilen soy ağaçlarında 10 birey numaralandırılarak gösterilmiştir. Buna göre soy ağacındaki numaralı bireylerin hangileri arasında yapılan karaciğer naklinde doku uyuşmazlığının görülme ihtimali en yüksektir? Doku uyuşmazlığının görülme ihtimalinin yüksek olması için verilen bireylerin akraba olmaması lazım ya da uzaktan akraba olması lazım. Aileleri incelediğimizde R ailesinin 1 ve 2 numaranın çocukları 3 ve 4. T ailesinde ise burada R ailesinden bir üye yer alıyor. 5 ve 3 numaranın çocukları 6 ve 7 numara. M ailesinde ise T ailesinden bir üye yer alıyor. 8 ve 7 numaranın çocukları 9 ve 10 numara. Seçeneklere baktığımızda 1 ve A seçeneği 1 ve 4 numara. 1 ve 4 numara anne çocuk oluyor. Yakın akraba sayılıyor. Bunu sayamayız. B seçeneğinde 2 ve 6. 2 ve 6, 2'nin çocuğu 3 numara. 3 numaranın çocuğu burada 6 numara. Yani 2 ve 6 numara dede torun ilişkisi. Yakın akraba. C seçeneğinde 2 ve 8. 2 ve 8, 2 numaranın çocuğu 3 numaraydı. 3 numaranın çocuğu ise 7 numara. Yani 2 numaranın torununun eşi. Bu uzak akraba sayılıyor. Bu beklesin. D seçeneği 3 ve 9. 3 ve 9, yani 9 numara burada 7 numaranın çocuğu olduğu için 7 de 3'ün çocuğu. Yani 3 ve 9 anneanne ve ya da babaanne torun ilişkisi oluyor. Bunu da kabul edemeyiz. E seçeneği 5 ve 10 numara. Yine aynı şekilde burada 10 numara 5'in torunu sayılıyor. Dede ve torun. Bu da yakın akraba. Doğru seçeneğimiz C 2 ve 8 oluyor burada ise. İkinci soru, atmosferdeki karbondioksit miktarının değişiminde canlılarından hangileri çift yönlü etkileşimde bulunur? Çift yönlü etkileşimden kasıt hem karbondioksit üretmesi hem de tüketmesi. Karbondioksit tüketimi için canlının fotosentez ya da kemosentez yapması lazım. Birinci öncül maya mantarları. Maya mantarları solunum yapar, bu sebeple karbondioksit üretirler ama tüketmezler. İkinci öncül kemosentetik canlılar. Kemosentetik canlılar solunumla karbondioksit üretirler, kemosentez ile de tüketirler. Yani çift yönlü etkileşimde bulunurlar. Üçüncü öncül algler. Algler solunum ile karbondioksit üretir, fotosentez ile de karbondioksiti tüketirler. Yani doğru cevabımız D seçeneği 2 ve 3.
Üçüncü soru, bazı bitkilerde görülen eşeysiz üreme olayları ile ilgili ifadelerden hangileri kullanılmaz? 1. Oluşan yavru birey ana bitkiyle aynı kalıtsal özelliğe sahip olur. Doğru. Yavru ile ana bitkinin kalıtsal özelliği eşeysiz üremelerde aynıdır. 2. Doku kültürüyle çoğaltılan bitkilerde ana bitkinin kök hücresi kullanılabilir. Bu doğru. Farklılaşmamış hücreler kullanılır çünkü kök hücreler gibi. 3. Eşeysiz üremede tohum ve çiçek kullanılmaz. Yanlış. Tohum kullanılmaz ama çiçeğin bazı kısımları, taç ve çanak yapraklar. Bu kısımlar doku kültüründe kullanılır. Yani doğru cevabımız B seçeneği yalnız 3. Dördüncü soru. M ve T canlılarının aynı tür olduğunu özelliklerinden hangileri kesin olarak kanıtlar? Tür demek çiftleştiğinde verimli döller verebilen, ortak özellikler taşıyan gruptur. Buna göre soruya baktığımızda birinci öncül ortak genlere sahip olmaları. Bu aynı tür olduğunu kanıtlayamaz çünkü başka canlılarla da ortak genlerimiz vardır. 2. Çiftleştiklerinde verimli döl oluşturmaları doğru. Bu kesin olarak kanıtlar. Çiftleştiğinde verimli döller verebilen canlılar türlerdir. Mesela kısır olan canlılar var, katır gibi. Kısır olmayan canlılar ise çiftleştiğinde verimli döller oluşturmuş oluyor. Üçüncü öncül ekolojik nişlerinin aynı olması. Niş canlının yaptığı işe denilir. Canlının aynı işi yapması aynı tür olduğunu kanıtlamaz. Doğru cevabımız yalnız 2. Bursa. Beşinci soru. Sodyum potasyum pompası hücre zarında bulunan ve hücre içi ile hücre dışı iyon dengesini sağlayan bir mekanizmadır. Çoğu hayvan hücresinde görev alan sodyum potasyum pompası sinir ve kas hücreleri gibi bazı hücre çeşitlerinde daha kritik bir öneme sahiptir. Sodyum potasyum pompasında gözlemlenen madde geçiş yöntemi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Moleküllerin geçişi hücre içine veya hücre dışına doğru çift yönlü olarak gerçekleşebilir. Doğru. Burada şekilde görüldüğü gibi hücre içine ve hücre dışına çift yönlü olarak gerçekleşebilir. 2. Moleküllerin bu yöntemle geçişi hücre yüzey alanında azalmaya neden olur. Yanlış. Azalma olması için gerçekleşen olayın endositoz olması lazım. Bu yüzden yanlış sayıyoruz. 3. Prokaryot yapılı hücrelerde gerçekleşmeyen bir geçiş yöntemidir. Yanlış. Prokaryotların sitoplazmasında da gerçekleşir. Doğru cevabımız A seçeneği yalnız 1.
Altıncı soru, aşağıda verilen grafikte organik bir molekülün sentezi sırasında açığa çıkan su ve sentezde kullanılan monomer sayısı arasındaki ilişki verilmiştir. Yukarıda grafiği verilen organik bileşikle ilgili bilgilerinden hangileri kesinlikle doğrudur? 1. Organik bileşiklerin canlı yapısına katılma oranı sıralamasında birinci sırada yer alır. Bu tabloya baktığımızda grafiğe bir polimer ürettiğimizi düşünürsek polisakkarit de olabilir, protein de olabilir. Düşündüğümüzde karbonhidratlar için birinci sırada yer alabilir canlı yapısına katılma sırası. Proteinleri düşündüğümüzde ise proteinler birinci sırada yer almaz. Bu sebeple yanlış. 2. Hücre içinde ATP harcanarak sentezlenen bir molekül olup açığa çıkan su sayısı monomerleri arasında oluşan bağ sayısına eşittir. Su sayısı monomerler arasında oluşan bağ sayısına eşittir diyor. Doğru. Polimerler sentezlenirken ATP harcanır ve açığa çıkan su sayısı kadar da bağ sayısı oluşur. Doğru. 3. Canlı tüm organizmalarda DNA'dan şifre alınarak ribozomda sentezlenir. Yanlış. Protein için kabul edilebilir bu. DNA'dan şifre alınarak sentezlenir ama polisakkaritleri düşündüğümüzde kabul edilemez. Kesinlikle doğrudur dediğine göre doğru cevabımız B, yalnız 2.